Merhaba İzmir'e Dair T V izleyicileri. Ben Ceylan Şekerci. Aklıma Gelince programında bugün sizlerle akademik başarıyı konuşacağız. Ee, çok hoşuma giden bir yazı var. Singapur'da bir okul müdürü sınavlardan önce velilere mektup şeklinde yollamış. Birçoğunuz belki görmüştür. Ben bunu okumak istiyorum burada. Çünkü benim bugün anlatacağım konuyla çok bağlantılı ve bence çok anlamlı bir mektup. Sevgili veliler, çok yakında çocuklarınızın sınavları başlayacak. Çocuğunuzun başarılı olması konusunda hepinizin gerçekten endişeli olduğunu biliyorum. Ama lütfen unutmayın, sınava giren çocuklar arasında matematiği anlamasına gerek olmayan bir sanatçı olacak. Tarihi ya da İngiliz edebiyatını umursamayan bir girişimci. Kimya notları önemli olmayan bir müzisyen. Fiziksel olarak fit olması fizik derslerinden daha önemli olan bir sporcu olacak. Eğer çocuğunuz en yüksek notları alırsa bu harika. Ama eğer almazsa, lütfen özgüvenini elinden alıp onurunu kırmayın. Onlara sorun olmadığını, bunun sadece bir sınav olduğunu söyleyin. Hayatta çok daha büyük şeyler için biçilmiş kaftan olabilirler. Sınavdan kaç alırlarsa alsınlar, onları seveceğinizi ve yargılamayacağınızı söyleyin. Bunu lütfen yapın ve bunu yaptığınızda çocuklarınızın dünyayı fethetmelerini izleyin. Bir sınav ya da düşük bir not, hayallerini ve yeteneklerini ellerinden alamaz. Ve lütfen doktorların ve mühendislerin dünyadaki tek mutlu insanlar olduklarını düşünmeyin. Biz acaba başarıdan ne anlıyoruz? Başarı ne demek? Bir anne baba için özellikle. Küçük bir metafor vereceğim burada. Bir örnek anlatmak istiyorum. Bir baba ve oğlu A şehrinden B şehrine. Ee, baba oğluna der ki git A şehrinden B şehrine. Çocuk gider B şehrine varır. Baba çok kızgın. Neden? Herkesin bir saatte gittiği yolu sen üç saatte gittin. Babaya göre oğlu başarılı değildir. Evet, A şehrinden B şehrine gitmiştir ama başarı değildir. Çocuk bir daha dener. A şehrinden B şehrine gider. Bu sefer bir saatte gider. Tam babasının istediği gibi. Baba yine öfkeyle bekler. Herkesin beş litre benzin yaktığı yerde sen on litre benzin yaktın. Yine başarılı değildir oğlu baba için. Tekrar dener. Bu sefer hem bir saat sürer yolculuk hem de beş litre benzin yakar. Tam babanın istediği gibi aslında. Ama baba tahmin edersiniz ki yine kızgın. Arabadakilerin ağzı yüre- yüreği ağzına gelmiş. Nasıl bir araba kullanmaktır o?
Aslında bizler bazen çocuğumuzun başarılarını kaçırıyor olabilir miyiz? Kendi beklentilerimiz yüzünden böyle bir şey oluyor olabilir mi acaba? Birçok anne baba aslında çocuklarının başarılarını kendi başarıları gibi görüyor. Yani çocukları ne kadar sınavdan yüksek not alıyorsa ya da okulda ne kadar başarılıysa kendileri de o kadar iyi ebeveyn, o kadar zeki, yeterli ebeveyn gibi algılıyorlar. Bu da aslında hiç doğru bir şey değil. Çünkü çocuğumuz, evet bizim çocuğumuz, onların dünyaya gelmesine bizler vesileyiz ama onlar bize ait değiller ya da biz değiller. Onlar farklı, kendi özellikleri olan bireyler. Bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Bir de çok e, ters anlaşılan bir şey var. Ne kadar çok çalışırsan o kadar başarılı olursun. Yani sınavdan önce Ayşe on saat çalışmıştır, Ahmet iki saat çalışmıştır. Demek ki Ayşe Ahmet'ten çok daha başarılı olacaktır. Bu maalesef böyle doğrusal orantılı gelişmiyor. Bu e, dersi ne kadar çalıştığına, yani süre olarak, süre bakımından ne kadar çalıştığına bağlı değil. Bu çocuğunuzun öncelikle kendi kişisel özellikleri, algılama kapasitesi, zeka bunun içinde. Tabii zeka derken herkes şey gibi düşünüyor. Yani matematiğe ne kadar kafası acaba yatkın, fiziği ne kadar anlayabiliyor. Ama zekanın çok farklı türleri var. Şimdi artık günümüzde de son derece e, popüler ve araştırılır hale geldi bu zeka türleri. E, çocuğun motive olma durumu, ailenin tutumu, tabii okul faktörü, okuldaki öğretmenlerin yeterliliği, kaynaklara çocuğun ulaşabilirliği, ne kadar e, yeterli kaynağa sahip. Bunlar da tabii ki ders başarısını, akademik başarıyı etkileyen şeyler. Biz ebeveynler bazen bazı şeylere bahane bulmaya ya da dışa atfetmeye daha meyilli oluyoruz. Yani yurt dışında okusaydım, çocuğum yurt dışında olsaydı ya da bu sınav sistemi böyle olmasaydı, notlar daha farklı şekilde verilseydi vesaire vesaire bir sürü bahaneyle kendimizi aslında bir nevi rahatlatmaya çalışıyoruz. Burada yapacağımız şey değiştiremeyeceğimiz şu an için gerçekleri aslında kabul etmek. Evet, bir üniversite sınavı var. Üniversitelerin belli kapasiteleri var. Ve üniversiteden mezun olan herkesin şu anda iş bulma olasılığı son derece düşük. Bunları bilerek ve görerek ve bunları kabul ederek biz bu konuya yaklaşırsak çok daha olumlu olacaktır. Şimdi bu akademik, akademik başarı konusunda çok sık yapılan bazı yanlışlar var. İlki, ben olamadım, ben yapamadım, bari çocuğum yapsın. Çocuğumun hayatı kurtulsun.
Şimdi tabii her anne baba çocuğu için en iyisini ister. Ve onlardan çok daha deneyimli olduğumuz için, bazı şeyleri bildiğimiz için onları yönlendirmek isteriz. Ama bu çok da mümkün değildir. Çocuğumuzun kendi kapasiteleri, istekleri, hayalleri var, hedefleri var. İlk başta bunlara saygı duymak zorundayız. Üçüncüsü kıyaslama. Cemal'in oğlu tıbbı kazanmış. Ayşe'nin torunu mühendislik fakültesine girmiş. Ne yaptık? Beklentiyi yükseltiyoruz. Diyoruz ki aslında çocuğumuza bak onlar yapıyor sen de yap. Benim beni altta bırakma gibi bir mesaj da veriyoruz aslında. Onun torunu yapmış, onun çocuğu yapmış. Sen de yapabilirsin. Biraz çalışsan aslında olacak diyoruz. Bu da çocuğun üstünde ekstra bir yük yaratıyor aslında. Bazen de çocuğu motive etmek için maddi şeylere yöneliyoruz. Bak, o sınavı kazan ya da şöyle şöyle bir not al, o ödevi bitir, sana şunu alacağım, bunu yapacağım, onu vereceğim. Sevgi ve ilgi yerine, anlayış yerine, destek yerine para kaynaklı şeyler sunma çocuğa. Evet, çok güçlü bir pekiştireç tabii ki, hani maddi ve görünen bir ödülün önümüze konması çok güçlü bir pekiştireçtir ama bu e, motivasyonda çok etkili değildir. İçsel motivasyonu kazandırmaz. Dışsal motivasyonla çocuk ilerler. Bu da bir yerde mutlaka bitecektir. Her dakika siz ona bir ödülle, bir maddi hediyeyle dönemezsiniz ya da ileride hayatında böyle bir dönüş olmayacaktır. Bu da motivasyonda düşüşlere yol açabilir. Aslında bir nevi çocuğunuza yine iyilik yapayım derken kötülük yapıyor olabilirsiniz. Bazı aileler vardır, tamamen hata odaklıdır. Yani hani şu klişe vardır ya, çocuk doksan beş almıştır. Neden yüz almadın? O beş puan nereden kırıldı? Çocuk doksan beş almış, çok ciddi bir başarı göstermiş. Başarı övüleceğine başarısız, yani yüzde beşlik bir puanın nereden kırıldığı sorgulanır. Çocuk artık şey diye düşünmeye başlar. doksan beş alan bir çocuk, beş puanlık hata yaptım. Bu çok ciddi bir şey, hiç yapmamam lazım. Her şey mükemmel olmalı, yüzde yüz. Mükemmel bir çocuk yetiştirmek için yersiz bir çaba içine girmek aslında bu. <laughs> Ve çocuk orada yapabildiklerinden çok yapamadıklarına odaklanacak. Ve odaklandığı şeyler onun kafasında daha çok büyüyecek. Kendine güvenini daha çok yitirmeye başlayacak. Siz deseydiniz orada çocuğa doksan beş, wow, çok çok iyi, tebrik ederim. Seninle gurur duyuyorum.
Bu nasıl bir etki yapardı? Daha çok çalışmak için daha çok motive olurdu. Daha mutlu olurdu. Çünkü anne babası ona ilgi göstermiş, onu desteklemiş ve onu saymış olurdu. Ama yüzde beşte ilgilenen bir anne baba onu görmedi, takdir etmedi ve motivasyonunda kayıplara yol açtı. E, demiştik ya hani bazı ebeveynler çocuklarının başarılarını kendi başarıları olarak algılayabiliyor. Bu ebeveynlerin çok kullandıkları bir kalıp vardır. Çok zeki ama çalışmıyor. Çalışsa neler yapacak ben biliyorum, bu çocuk çok zeki. Bu aslında ebeveynin bir nevi kendini korumak için kullandığı bir cümle. Evet, hepimiz çalışırsak bazı şeyleri başarabiliriz. Ama çok zeki diye bir atıfta bulunmak çocuğa ne kadar doğru, bu da tartışılır. Özellikle ergenlik döneminde akademik başarılar, başarıda büyük dalgalanmalar olabilir. Ergenlik dönemi zaten çok fırtınalı bir dönemdir. Önce çocuk kendi bedeninde olan değişimlere uyum sağlamaya çalışıyor. Ruhsal hali değişiyor. O hormonlarıyla birlikte bütün dünyası değişiyor ve bunun için de tabii akademik olarak bir şeyleri başarmak, o derse odaklanıp onu dinleyebilmek, sonrasında evde o disiplini oturtup ödevini yapabilmesi biraz daha zorlaşabiliyor. Bu dönem bazı özellikle ergenler için çok daha anlayışlı ve destekleyici bir tutumla yaklaşılması gereken bir dönem. Ergenlik öyle hani ya işte ergenlik geç, geçiriyor, ergenlik bunalımında geçer gibisinden çok da hafife alınacak bir dönem değil. Çünkü onlar çok büyük bir değişimin içindeler. Onlar çok büyük belki zorluklar, duygusal yoğunluklar yaşıyorlar ve bunun aslında anlaşılmasını istiyorlar. Siz onları anladığınızı hissettirdiğiniz zaman her şey daha yolunda gidecek. Bazı anne babalar eğer ki sürekli konuşursam, aynı şeyi sürekli anlatırsam o zaman kafasına girer diye düşünür. Her gün. Ders çalış, bak ben öyle yapmadım, böyle oldu, şunu yapmazsan böyle olacak, ileride üniversiteyi kazanamazsan açıkta kalacaksın vesaire vesaire, saatlerce her gün böyle sistematik olarak tekrarlanan bazı diyalogların içine girerler. Ve bunun bir yerden sonra o çocuk evet ya evet ben bunu yapacağım diyeceğini zannederler. Ama çoğu zaman böyle olmaz. Sürekli nutuk çeken bir ebeveyn bir yerden sonra itici hale gelir. Ya bu kadın aynı şeyi sürekli söylüyor söylüyor ama yani hiç ay fenalık geldi artık ya yapmayacağım ya inadına yapmayacağım. İnatlaşma bile başlayabilir. İyice dersten soğuyabilir.
Bu taktik de işlemeyebilir. Bir de son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Rehber öğretmen. Okullardaki rehber öğretmenlerin aracı yapılıp ya Ayşe Hanım, Fatma Hanım siz söylerseniz yapar, beni dinlemiyor demesi. Evet, öğretmenlerin genelde çocuklar üzerinde daha farklı bir etkisi var. Anne babaların yaptıramadığı bazı şeyleri öğretmen bir defa dediğinde çocuk çok daha farklı algılayıp o yönde ilerleyebiliyor. Ama her seferinde rehber öğretmene ya siz söyleseniz, siz yapsanız demek anne babayla çocuk arasındaki ilişkinin de yavaş yavaş böyle kopmasına neden olabilir. Tabii gerekli yerlerde rehber öğretmen desteği her zaman çok değerlidir. Ancak her türlü sorunda siz araya girin, siz düzeltin, siz yapın, siz söyleyin demek aile dinamiklerinde problemlere yol açabilir. Akademik başarı. Tabii çocuğumuzun başarılı olmasını, iyi notlar almasını, sınavları kazanmasını, üniversitede güzel bölümlerde, güzel derken her zaman kendi içimize dönüp ne bekliyorum aslında diye sormamız lazım. O ne istiyor? O nelere yatkın? Ben ne bekliyorum? Bunlar örtüşüyor mu? Diye bir bakmamız lazım. Ve ilişkimizin, çocuğumuzla olan ilişkinin temelinde ne tür bir başarı beklentisi var? Böyle bir şey var mı? Bunu da aslında kendi içimize, içimize dönüp bir sorgulamamız lazım. Yani çocuğum çok sosyal olmalı, bir spor dalında başarılı olmalı, bir müzik aleti çalsa hiç fena olmaz, notları da iyi olsun. Olmayabilir. Önemli olan çocuğunuzun kendi kapasiteleri, yetenekleri, ilgi alanlarıdır. Sizin değil. Siz tabii ki destekleyici ve yönlendirici bir ebeveyn olarak üzerinize düşeni yaparsınız. Her zaman çocuğunuzun yanında olduğunuzu, onu desteklediğinizi, herhangi bir sıkıntı yaşadığında yardımcı olabileceğinizi belirtirsiniz. Ancak şunu yap, bunu yap, bu olmazsa şöyle olur şeklindeki yönlendirmeler bir yerden sonra çocukla ilişkinizin bozulmasına ve kopmalara yol açar. Evet, bugün akademik başarıdan bahsettik. Ee, videomuzu beğenmeyi ve herhangi bir yorumunuz varsa alta bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.